Kimse görmek istemeyenler kadar kör değildir. Bazı insanları vicdanları yönetir, bazılarını egoları ve bazılarını da gururları. Vicdan süründürür, ego kör eder, gurursa yalnız bırakır. Hiç düşündün mü bir gün karşılaşırsak, düşman gibi değil de pişman gibi bakışırsak? Büyüdüğünü anlıyor insan, önceden konuştuğu konularda sustuğu an. Beklemek cehennemdir ama beklerim seni. Ben güvenimi, uğruna kendimi bile unuttuğum, derdini derdim bildiğim, hüznüne ortak olduğum, her türlü fedakarlığı gözümü kırpmadan yaptığım o insanların aslında umurlarında olmadığımı fark ettiğimde kaybettim. Sevmek için yürek, sürdürmek için emek gerek. Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. İçime attıklarım benden daha ağır. Sabretmeye alıştıysan inan bana çok şey yapmışsın. Bir gün kızsan bana, alsan başını yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Sonra çekildim bir kenara, seyrettim bütün olup biteni. Baktım kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış diye. Bir kadının güzelliği gözlerinden görülmelidir. Çünkü bu onun kalbine giden kapı, aşkın bulunduğu yer. Ve bir ayetin sıcaklığı sarıyor yüreğimi. Allah sabredenlerle beraberdir. Bizim bir çayımız, bir de çay içerken düşündüğümüz insanlar var. Ozon tabakasının lafı mı olur? Güven tabakası delindi. Dua gibisin bana, ne vakit seni ansam bir huzurun içine düşüyorum.
Aldatmasın seni masum bakışlar. Kim bilebilir, belki de şeytan ayakta alkışlar. Unutma, güneş parlarken herkes seni sevebilir ama gerçekten seni kimin sevdiğini fırtınalar estiğinde anlarsın. Ne demiş şair? Uyuyalım, hiçbir şey olmazsa sabah olur. Yüreğini vermeli insan tuttuğu ele, kucakladığı dosta, dokunduğu omuza, baktığı göze, dinlediği söze.